Restartı başlıyoruz, hazır mıyız?
Ta geldim kardeşim.
Sen oğlum orada kötüsün, burada iyisin.
Gogo burada daha eğlenceli, boş ver.
Oğlum niye restart attınız?
Ne demek niye restart attınız?
Allah Allah.
O sağ 3 kanka.
Oğlum ben de bomba
O ne?
Helal.
Ne?
Gir kanım ya, gir kanım ya.
Nereye mi baktın sen?
Gel gördüm seni.
Ya.
Oğlum ya bir saat orada kimdi o mal orada bekleyen?
Helal.
Helal.
Yeşil dışı kimdi ta satır teröristi olan?
Orta
Bombaya oturdum he.
Kaan abi ne ara geldi?
Kanka sadece pompalı alıp koşuyorlar.
Aa, Teddy yaparken iyiydi.
Abi Teddy öyle bir şey yapmadı ki.
Ne?
Biri low.
O taraf koşuyor koşuyor.
Duvar arkası sesi.
Ay.
Çok rush atıyorlar çok.
Devam devam.
Rush! Beyler demek ki Rush'tan etkileniyorlar. Rush atın.
Bastır.
Hadi lan bir kişi.
Bizim
Zeyno alırsın. O da oradaydı lan, gördün.
Oy. Aferin Kaan.
Ben biliyordum ama Kaan abinin bir gün fosil adamlara dönüşeceğini.
Hayır.
Beyler, sütümü de içtim ben şimdi şovumu yapacağım.
Kaan abi çok koştun.
Ben de hep koşacağım. Durmadan
Biraz yat abi.
Helal be. Aldım yine. Kanka herkes pompalı.
Beyler 4-1 4-1 baylar 4-1.
Oynama şıkıdım şıkıdım.
Bomba attım canları az.
Oğlum vurun lan, solda var lan hepsi üçü de.
Ay aman.
Tuvalette
14 can ne?
Mehmet'o.
Abi adam var bizle alay ediyor lan.
Oğlum rush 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 bizim base, bizim base.
Kanka pompalıyla koşuyorlar beyinsiz gibi.
Sizde Ahmet yok mu?
Hiç eğlenceli değil ya bu.
Ahmet yokken yeniliyorsun ha.
Ay saplıyoruz lan. Beni attın üzüleceksin dostum birazdan. Ay öldü bu. Reloading durumu söz konusu benim.
Kanka ben nereye HG atsam orada adam olmuyor.
Sağ duvarda Anılcan.
Evet bende de öyle.
Yalancı orospu. Ya ya. Bir tane daha var o zaman. Oğlum orada değildi, soldan çıkıp vurdu beni.
Havuz.
Kanka ben sana derken yer değiştirmiş olamaz mı amına?
Duyuyorsun abi, duyuyorsun abi.
Duymuyorum, hayır sesim.
Kaan abi duymaz ya. Kaan abi nasıl duysun amına koyayım? Deniz! Teddy gördü seni.
Ses açık, ses açık olsa da duymuyorsun ki sen ama.
Duymuyor Kaan abi, duymuyor, boşa şarkı söylüyor.
Kaan abi 20 canı var.
Düşen
Niye heyecanlı söylüyorsun oğlum adamın?
Kaan abi ölecek.
Oo, o ne o ağız ne?
Olmadı.
Ağız
O kadar belli Kaan abinin öleceği.
O ne? Oğlum ya sikeceğim pompalıyla sadece koşuyorlar. Bizim base geliyor arkamda.
Ay amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Helal lan Tolatı.
Kanka.
Dört vurdum koşa koşa.
Ha bak ben hep sana diyordum W'ye bas koş diyordum. Abi koşuyor mu diyordum. Şu olanları görüyorsun kardeşim.
Anasını satayım, birine çok feci vurdum baylar.
Beyler en sol 3 en sol.
Headshot attım ölmedi.
Bir tane daha rushlıyor. Nice.
Oğlum 8-2. 8-2 lan amına kodumun izi.
Oğlum ben bugün için hapis yattım.
Hadi biraz sardan başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Beyler başlamamıştık abi.
Yendik.
Tamam. Şimdi izle, şimdi izle.
Ya bir yerden silahımı
Ya canı bir Cibo'nun canı bir tuvalet önü.
Hadi Oyna.
Kolaydı. Başlamamıştık dedi biz.
Evet şimdi bizim yeni.
Korkak. Korkak.
Korkak dedi.
Arkamdan gelmiş oğlum.
Teddy yanlışlıkla beni vurdu.
Peki niye her gün ağlıyorsun? Sebebini sen her gece gezenler aç bir bom.
İki sol, iki sol bizim.
Beyler ne oldu alo?
Ne oluyor kanka?
Bravo kanka.
Ama sen korkaksın. Hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Headshot yersen.
Momentum bozdu kanka.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Korktu gördünüz değil mi? Korkak. Res attı.
Ay! Lan takmıştım bıçağı.
Allah.
Kanka bu Gogo Bar'la çok bıçak yiyor zaten geçen de.
Kanka Char slow yiyor ya beni.
Beyler bizim sol taraf bomboş kaldı. Sol sol.
Adamlar dümdüz koşmaya başladı.
O ne ya?
Bu da soldaydı.
Oğlum sen kimsin?
Hadi lan Memik.
Zeyno.
Arkanda lan.
Kim ki?
Allah tabaş.
Memo aldın aldın aldın. Oy!
Orada hala. Helal.
Duyuyor onu.
Memo.
Ya duymuyorum, duymuyorum.
Peki niye her gün ağlıyorsun?
Ya oha oha kanka.
Beyler helal, beyler helal. Güzel güzel güzel. Döneceğiz Döneceğiz buradan.
Sağ geldi arkadan.
Döndük döndük.
Dönemez dönemez dönemez.
Kanka şansı yok. Bravo bravo.
Sağ araçladı.
Evet var.
Başladı.
Helal gogo.
Ha gel salak.
Oy!
Ya bir canım vardı bir.
Helal
Busun, busun sen, busun.
Of ya.
Nice, let's go man.
Enerji, tutma enerji.
Ya. Ya yok.
Sakin, sakin, sakin.
Ağzına soktum lan neydi birini. Oy lan. Oy.
Geldi geldi geldi.
Nereden
Bizim base'e girdi.
Ama sen korkaksın.
Hiç bulaşma.
Yaklaşmazsın. Gerçek aşk.
Demiş ki benden uzak olsun. Peki niye şişman ağlıyorsun?
Ben iki kişi sandım.
Silah kalmıyor bizde.
Kanka HG'ye attım, hiçbir yerde adam yok ya.
Nasıl ya maskar?
Görünce kaçıyorlar. Hepimiz aynı yere atıyoruz ya.
Yok ben tek başıma attım.
Sola mı attın ta?
Sağa.
Bravo bravo.
Sola attık
Nefessiz kalınca
Sola attık.
Oğlum nasıl ölmediler o zaman? Oğlum araya atacağız beyler.
Memo da seni çizdim kanka.
Aralara atmak lazım.
Evet. Bak 20 canım kaldı benim.
Ağzına attık çünkü.
Bela love helal. Mehmet o kopera. Mehmet o kopera. Mehmet o kopera.
Mumya gibi niye duruyorsun abi?
İşe yaramaz mumya gibi.
Ya çık. Oğlum kaçamadım. Kimdi Zeynom? Çıkamadım oradan. Neyse bir can ya. Helal.
Bravo
Kanka daha eski taktiğe dönmemiz lazım. Yuşa şu AK'leri bırakın.
Sola açlıyor. Oğlum yürüsene. İsyankar niye bakıyorsun?
Ya abi amına koyayım sen de yürümediğin için ama ben şey yapamıyorum ya.
Gelmiş bizim bey.
Ya oğlum gelsene ya.
Nerede?
Kaan'cım bıçak atacaktım. Lan bıçak atacaktım. Lav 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 lav.
Suya düştü, suya düştü, salak suya düştü.
Bitmemiş ki amına koyayım.
Hayır ya.
Orospu satır mı?
Ne diyorsun lan?
Yeni lakabı.
Of birinin göte, Cyber'ın göte şey oturttum. Tuvalete girdi.
biri.
Tuvalete girdi, tuvalete girdi. Helal Gogi.
Geldi amına koyayım.
Oğlum ben yanlışlıkla hep konsolu.
Gogo niye değiştirdin?
Ya Memo, Memo satma ya.
Abi bir kişi vardı sandım.
Ama satıyorsun Memik ya.
Reyna alırsın lan. O hiçbir şey yapamaz.
Reyna alırsın kızım hadi.
Gogo büyük ihtimalle sağ tık bir tane vurmuşumdur la bıçakla.
Gogo alırsın.
Helal lan sana.
Söylememek için kendimi çok zor tuttum.
Shut the fuck up yes bitch.
Shut the fuck up bitch.
Yes of course.
Yakın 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 yakın. Rushlıyor shotgun shotgun. Kırmızı uzun, kırmızı uzun.
Kırmızı uzun, kırmızı uzun.
Kanka biz niye rushlamıyoruz mesela? He?
Evet niye olduğunuz yerde duruyorsunuz?
Arkadaşlar
Yuşa.
Tüh.
Ben havuzda öldüm, bak havuzda öldüm.
Halıları alıp durma aslanım.
Bak havuza atladım, havuzda öldüm.
Tüh.
Rushlasanız amına koyayım.
Oğlum durma, o pompalıyı alan bizden kim durdu ya?
Bizde de Yuşa durdu.
Abi durmadım ben.
Arıyorlar.
Yeni olabilir.
Kanka silah tutukluk yapıyor benim.
Tüh.
Abi USP çok güçlü.
Tüh. Vay amına oğlum, çok üzüldüm
güçlü değil ya.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Abi.
Beni blokladın ya.
Ne var Zeyno?
Ne diyorlar abi?
Sen beni blokladın oğlum, niye saklanıyorsun? Ben bomba atamadım.
Ya.
Peki niye her gün?
Allah etkilenmiyor amına koyayım geri zekalı ya.
Abi.
Ya havada zıplarken vuruyor.
Lan son aptal.
Yerden ya.
Amına kodumun Mehmet'i.
Ya maskar o ne kanka?
Ne oldu kanka?
Oğlum nasıl ölmüyorsun? Ya bloklama dedim Alp ya.
Nerede bu?
Ha
Kendi base'indeydi galiba.
Baylar ben oto sniper ya bu yani. Dur ses kasacağım.
Ya önünde AK var la.
Ses kasacakmış, ses kasacakmış, ses kasacakmış, ses kasacakmış, ses kasacakmış.
Kaan abi sendeyiz.
Abi sağdan mavi
Helal.
Ya oto pompalı. Oto pompalı.
Bana
Oto pompalı.
Oğlum alamadım hiçbir şey.
Ben de alamadım.
Ya biri bakıyor biri bakıyor. Oğlum pik atın pik.
Ya,
Helal memmik, helal memmik.
Eyvallah satacağım.
Kendi basar.
Kanka pompalı.
Helal.
Sadece pompalı oynuyorlar.
Hava kapalı. Ama
Niye yavaşlıyorum ya ben?
Abi öldürdün mü bana yeter.
Abi seni
Ya bombayı öldüm oğlum.
Harbi mi bu?
Kanka.
Bizim base'de adam. Adam arkadaşlar bakın Kaan abi beyinsiz gibi pompalı alıp koşuyor. Pompa yani vurursunuz.
Evet.
En sağ ikisi base'e giriyor.
Vuramıyoruz koşa koşa vuruyorlar.
Helal bir tane soldan geliyor.
Al bak.
Sen de beyinsiz gibi koştun, ne oldu?
Ya abi ne koştum ya, base'imdeyim. Sen geldin üstüme.
Üstüme.
Geldin. Ne yapayım abi, durayım vurma.
Ay atamıyorum.
Off headshot.
Evet headshot. Amını siktiğim yürürken at onu zaten.
Off.
Vuramadım ya.
Vuramadım kanka.
En sağ bizim base'e giriyor.
Uzun var bir tane
En sağ, en sağ bizim base.
Vuramamaya başladım.
Iy karşı AWP'ciye bak. Iy.
Bu arkan vardır ha, dikkat et.
Helal lan Yoşa, nice oğlum.
Biliyordum arkamı ya.
Oğlum adamın amına koyarız lan.
Ama
Ben Lan?
Nasıl ya?
Beni rushladılar oğlum, alıyorlar pompalı rushlıyorlar.
Adamın amına koruk Bülent Başkan.
Hadi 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 hadi.
Gürkan'ım eğimleri yok ki, ne yapacaksın?
3 sağ, 3 sağ, 3 sağ ne ya?
Auto Sniper'ın bu HG'nin de anasını sikeyim ya. Ya millet HG atıyor, benim 20 canım kalıyor ya.
Ay bu daha kötü.
Arka arka.
Memmik helal oğlum hadi.
Valla bizi benim öldüğüm yerde. Helal.
Helal be.
Nasıl biliyorsun dostum sen onu?
Deadsen uzun sürüyor.
Geç mi? Ha okey. Kanka bu sürekli uzun sürüyor diyor ama.
Beyler uzun uzun kırmızı uzun.
O neymiş ya? Ay ezik şatkan bize söyleyip ya.
Ya bak. Oğlum orada doğdum ben. Aramıyorum ben. Ben her el farklı silahla öldürüyorum sizi.
Spawn oluyor lan.
Evet. Herkesin aynı yerde oğlum.
Kanka 4 tane HG yedim. 4 tane HG yedim kanka 4.
Gene rushlamış ya diğer taraf. Gene rushlamış hep rushlıyorlar.
Abi bizim base, bizim base, bizim base, bizim base en sola girdi mavi arkanızda.
Oğlum şunu da vuruverin kanka. 4
Bizim base'de birisi bir silah değiştirdi ama Cibo.
Kırmızıya girdi, bizim base'e girdi. Bizim base'e girdi Mehmet.
Ama nerede bilmiyorum
Evet sağında amına koyayım artık. Dur ya.
Ay
Oğlum
Noskop mu attın Memo?
Oğlum bir bildiğimiz var la gençler.
Ay pompalı.
Sol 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 sol. Uzuncu havuz.
O ne kanka ölmüyor.
Sol rush.
Ya kanka. Kanka.
Helal
Helal lan.
Kancı biraz da eğim gerektiren silah aldı, adam vurama ya, böyle olmuyor.
Öyle daha zevkli oluyor ki bu.
Abi öyle vuramıyorsun ki öbür türlü zaten.
Kanka bu ne amına koyayım?
Soldan
Dur dur yapma çık.
Ya bir tane daha var mı?
Bizim base'de biri.
Bayruk yerde silah ayarlıyor amına koyayım.
Baga girdim ama.
Arkam geldi, arkam geldi uzun.
Uzun kırmızı. Bizim base, bizim base'e gitti. Tuvalete girdi.
İki tane var.
Helal.
Eyvallah eyvallah kazanıyoruz beyler. Devam ki. Ne oldu lan yarrak satır.
Oğlum seni sikerim ulan.
Kanka.
Bir tane mavi tuvalet.
Abi yerdesin.
Geri.
Ya maskarım kaç canım var?
Bir can, bir can base'de. Ya. Çok ölmüşüz gene ya.
Kendi base'inde, kendi base'inde gördüm.
Hadi lan Yuşa malı 1v1.
Bayrak ne yaptın? Helal lan.
Mal Yuşa, mal Yuşa.
Hadi beyler 15-14 bakın 15-14.
Kanka ben şaka yaptım sen. Havalanma diye.
Aynen maskara öyle sprey yaparsın.
Yarrağı yedik
Bizim base oğlum, bizim base girmiş.
Bizim base. Oha. Kim Zeyno? Bir tane kendi.
Oha.
Helal lan Yuşa.
Oha.
Helal lan Yuşa.
Kanka.
Oğlum bizim base'e girmiş, niye söylemiyorsun sağdan?
Sol rushlıyor, sol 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 bizim base'e rushlıyor.
En sol, en sol kırmızıda AK'li geri girdi base'ine.
Geri zekalı.
Hayır en solda, en solda.
Geri zekalı.
kırmızıda. Aptal. Ayko size ne oldu ya?
Kanka sadece pompalı oynuyor. Kar rakip takım.
Dağıttı herkese bu topları amına koyayım.
Ya şu pompalı Raşlasın beyler.
Oğlum.
Vurmasın.
Ne oldu ne oldu Kaan'cım? İki tane arkalayamadığın sürece götünden sikerim.
Gogo.
Kanka canı bir ya.
Kanka
benim götümden sikmesen de
Gogo.
Zeyno.
Zeynep de her şey umurumda değil ya.
Oğlum.
Ne izledim ben amına koyayım?
Allah razı olsun kaç vuracağım oğlum da.
Oğlum en
Kaç vuracağım kanka?
Sol sol Yuşa solundan.
Oğlum mermi.
Ya iğrenç spreyi. Kanka vallahi spreyi gördüm daha gitmesi lazım.
Ya vallahi spreyi gördüler ha.
Kanka Ege at.
Bizim base, bizim base, bizim base, bizim base. Helal.
Gördüm amına koyayım
Nasıl bizim base'de?
Vallahi canavara dönüşeceğim ha şimdi.
Evet zaten öyle bir şeysin ama.
Ya Yuşa alma şunu bir yarrağı.
Kanka bu kim Gogo? Gogo Teddy'yi tarıyordu. Ben öldüm.
Kanka Ezi'yi görüyor musun ama M249'da oturmuş.
Ya Prefire'ın
Ama sen korkaksın. Hiç bulaşma.
Toplam canları çok az lan.
Helal.
Bak timingini
Ananı
Helal.
Ağlama oyna ağlama.
Bomba azmin ne ya? Bomba azmin. Son dakika Mehmet Seyit
Sağ raşladı bizim base'de. Sağ raşladı bizim base'de.
Kaan abi normal silah almış arkadaşlar. Tek yedi ondan anladım.
Aa nasıl ölmedin? Amına koydum kedisi.
Böyle ölmedin, böyle ölmedin.
Amına koydum geri zekalısı. Seni şişman.
Ne oldu lan? İzmirli piç.
Abi.
Efendim?
Etme abi, annem kızmış.
Pardon özür dilerim.
Şuna iyi buzmuşsun.
Hadi la başarırsın baba.
Helal Anılcan. Amına koyayım ezikleri vuruyorum.
Oğlum yakın doğmuş direkt.
Ya Yuşa çık git ya.
Amına koyayım,
Çık git Yuşa ya.
Ben en arkadayım.
Nice.
Bana tutturdu yanlışlıkla.
Kanka bombayla armor alın bak.
Ne ya?
Adam vurun bombayla armor alın. Armor çok önemli.
Armorlar çok önemli.
Kendi base'i.
Bizim base'de. Ya kendi base'inde bizim base diyorum.
Aldı eli. Nereden bildiğini sormayın.
Haydi Kaypak yaparsın hocam.
Helal.
Yapamadın.
Armor alın armor. Havuz başında.
Sustan ses kasıyordum da şöyle bir ses geldi. Şişip şişma. Hadi kaypakın ana.
Oğlum var ya seni destekleyenin amına koyayım ya o zaman.
Sağ 2, sağ 2 bir tane daha var aynı yerde.
O ne ya?
Ya oğlum.
Helal ki.
Niye böyle oynuyorsunuz?
Kanka siz neden?
Siz neden?
Ana.
Bombaya patladık beyler 3 kişi.
Telefon bomba yedik.
Ben ne yapayım ya daha chat? Ben daha ne yapayım?
Kanka ezik P90 almış.
Ben daha ne yapayım?
Eziyim P90 oynarım.
Ezik oynar.
Abi biri bitiyor biri çıkıyor. Bu nasıl bir
En sol, en sol bizim base, en sol bizim base.
Mavi 2, mavi 2, mavi 2.
Ha mavi, ha mavi 2 doğru söylüyor ha.
Ah be.
Helal lan.
Beyler biraz föküs ha.
Reyde falan çıkıyor amına.
Şey oluyor sadece.
Ya oğlum bu yanındaki avuklu kim? Hayır bak durma amına koyayım doğunca durma ya.
Abi en sağda.
Kanka shotgun aldı, shotgun aldı. Sağ mavi uzun.
Amına koyayım ya.
Mavi uzun shotgun aldı. Mavi uzun las, mavi uzun shotgun'a var.
Mavi uzun ne kral?
Low HP abi,
Kırmızısı mavisi işte anla da.
Anlamam. Ben bilmem.
<laughs> Anlamam ben de ya.
Sıkıştım burada ya.
Yok 2v1.
2v1'siniz.
Ama 1v1 gibi düşün.
Ben kimler?
Memo oradan çıkmayacaksın değil mi?
Oğlum niye söylüyorsun ki?
Ama sen korkaksın. Hiç bulaşma.
Siz korkaksınız. Niye gelmiyorsunuz üstüme?
Abi ben
Ama sen korkaksın. Hiç bulaşma.
Bak
Oğlum ortada ortada açıkta açıkta havuzda en solda maviye girdi.
şimdi
Bizim base'e giriyor. Girmedi.
Zeyno gördün ya.
O ne ya kanka?
Vuramadım ama.
Helal.
Bravo bravo.
Beyler 22-20 bak süre çok azaldı.
Alırız alırız alırız. Let's go.
Kanka bombalar beni havaya sektirdi, öyle
Tuvaletten çıktı beyzin.
Mavi mavi mavi.
Solda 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 solda.
Maskarın bir canı var bizim base'de.
Bravo be.
Yapma ya.
Beyler Kaan abi izleyip söylüyor ya.
Kanka, Çok fazla.
Oğlum Tavayla Kaan abi sonuncu olmaması lazım şu an.
Kaan abi oğlum pompalıyı bıraktı. Kaan abi elindeki pompalı kadar. Bak sonuncu oldu.
Ben
İki el almadı pompalı.
Ben seni el vuruyor muyum?
İki. Dedem ne fark eder?
Hadi lan başlarız lan.
Kanka nasıl ya? Ege'yi götüne girmedi mi o Ege götüne?
Beyler ben hani
Bu el vurdum.
Benim bizim base'den sonra.
Bir şey demedim. Bir şey demedim.
Oyun birincisi kim? Aslan parçası.
Oyun birincisi beni ilgilendirmiyor.
Ana Gürkan sikerim seni.
Kanka neyde öldüm sadece.
En solda.
Sağdan rushlıyor.
Kanka o mesafeden XM 1014 ile vuruyor.
Evet. Ne oldu? Zorro lan Zorro ya ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Oğlum bak benimle kötü olma. Orospu gibi davranma.
Ya mavi.
Kanka silah alamıyorum. Ya
anasını Niki kanka 103 vuruyor ya.
Arkanda bak S'ye bassın AK alacağım dümdüz koşun.
Double bile koşuyorum.
Ananı. Kanka bu ne? Ya sokayım vallahi oyuna ya.
Ya bu ne oğlum sen geri zekalı.
Öldüm amına koyayım.
Kırmızı girdi, kırmızı girdi, kırmızı girdi, kırmızı girdi.
Nasıl ya, nasıl gidiyor ya?
Beyler.
Ha bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya?
Amına koyayım nasıl ölüyor top tek bomba.
Amını sikeyim ne oluyor?
Ya bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya?
Dağıttı.
Ne oldu? Karşı takım götü başı dağıttınız lan.
Nasıl oluyormuş?
Çık çık. Bak hayır yine sen amına koyacağım lan oğlum, durma lan, durma durma, bir yerden doğunca durma.
Sağda.
Blokluyorsun amına koyayım ama.
Oğlum sen mal mısın? Sen blokluyorsun.
Bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya? Artı 21.
Beyler beyler sağ 3 sağ 3 sağ 3.
Sağ right, orta right.
Nasıl ya? Anlatsana biraz.
Çok hızlı adam.
Beyzinde beyzinde beyzinde. O kim amına koyayım?
Ya kanka oradan gelme ya.
Helal lan Teddy.
Eyvallah eyvallah.
Bak o amına koyayım senin ya.
Arka arkaya
Abi
oğlum kırmızı uzun geldi deseniz.
En sağdadır.
7 7 vur.
Oğlum karşı takım götü başı dağıttı be.
Götü başı dağıttı Gürkan.
Siz iyiydiniz hani. Sağ, en
Ya sağlı sollu kaldım.
Bu kim? KNC AFK bizde.
Şey, pardon.
KNC'ye baksana kanka, 29'a 43.
Bizim base geri meydana çıkıyor, gördün. Vurcan.
Kanka ben izleme bakına girdim.
Helal! Götte başı dağıttılar Gürkan'ım. Sesleri çıkamıyor.
Çok fena yedim. Kırmızı bir rush.
Oğlum Ensa ya. Beyler şu Ensa'ya gidin amına koyayım ya.
Şu
Shotgunları alıyor ya, bir de silah kalmıyor. Oğlum ben almadım ki bu
Hepsi shotgun almış oğlum bir de baksana kanka.
Zeyno susana gerizekalı.
Beyler balonlar patladı lan.
No.
Abi sana sesleniyorum.
Abi o silahı alan kullansın gözünü seveyim ya.
Kanka elim pança bak amına sikeyim ya.
Beyler
Ya o silahı alan kullansın ya.
Beyler rakip takım götü başı dağıttı.
Kanka momentum olayı var ya.
Ne oldu harbiden ya?
Momentum olayı var.
Oha 4K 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 4K.
Oğlum bunu bak gelecekler uzaktan şimdi bak. Bak öldü.
Amına koyayım geldi beklemiş.
4K.
Ensar.
Bu ne oğlum? Oğlum oraya iki kişi gittiniz, ne ara öldünüz, adam oradan bana geldi.
Ya.
Oğlum sen ne ara arkama geçtin?
Armor alın, armor alın.
Her yere Ege atın. Ya armonuzu siktirtmeyin, Ege atın amına koyayım ya.
Kanka aim punch yiyoruz yoksa ama.
Ya her yere Ege attığın sürece zaten adamlar bir can.
Olamaz, en sol en sol en sol en sol. <laughs> Oğlum lan Mehmet abi.
Duvardan attım lan.
Lan arkamdan yumuşak. Oğlum
Amına koyayım oraya da.
Mehmet seni alayım, gece dondurmacıya gidelim.
Lan oğlum ben öldüm.
Ay biz yendik! Biz yendik! Biz yendik! Ne oldu lan pezevenk?